Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün özel sektör çalışanlarımız hakkında konuşmak üzere huzurunuzdayım. Onlar ekonomimizin dinamosu, onlar vergi gelirlerinin temel kaynağı, onlar sosyal güvenlik sisteminin ana frenörü. Yani onlar orta direğin ta kendisi. Ama beyaz yakasıyla, mavi yakasıyla onlar çok zor durumda. Kağıt üstünde artan ücretleri bir yandan enflasyonla, bir yandan vergi dilimleriyle aşağı doğru çekiliyor. Adeta bir illüzyonun kurbanı oluyorlar. Ama ne hikmetse sesleri duyulmuyor. Dertleri dile getirilmiyor. Bugün bu sessizliğe son vereceğiz. Önce genel çerçeveyi bir hatırlayalım. Türkiye'de seksen beş milyon kişi yaşıyoruz. Sadece otuz iki milyon kişi çalışıyor. Bunların beş milyonu kamu çalışanı, yani özel sektörde yirmi yedi milyon insan var. yirmi yedi milyon vatandaşımızın bir kısmı kendi hesabına çalışıyor, bir kısmı çiftçi, bir kısmı kayıt dışı. Neticede elimizde on altı milyon kayıt içinde prim ödeyen özel sektör çalışanı kalıyor. Şimdi bu on altı milyon hakikaten ilginç bir rakam. Çünkü neredeyse emekli sayısı kadar. Yani Türkiye'yi düşünün, prim ödeyen özel sektör çalışanı sayısıyla emekli sayısı neredeyse başa baş. Bunun tabii sosyal güvenlik sistemimiz üzerinde çok ciddi etkileri var ama onu başka bir gün konuşalım. Çünkü bugün size ekonominin dinamosu olan özel sektör çalışanlarının üstündeki iki yükten bahsedeceğim. Bir tanesi enflasyon, bir tanesi gelir vergisi dilimleri. Sizi Pınar Hanım'la tanıştırayım. Pınar Hanım orta halli bir ailenin üç çocuğundan bir tanesi. K Y K kredisi ve ailesinden aldığı desteklerle üniversiteyi bitirmiş. Bu yıl başında Ocak iki bin yirmi üçte bir mali denetim firmasında çalışmaya başlamış. Pınar Hanım bir iş bulduğu için çok mutlu. Çünkü biliyorsunuz yaşıtlarının çoğu ne işte ne de okulda. İşe giriş maaşı brüt on yedi bin lira. Yani ülkemizdeki ortanca ücretle aynı seviyede bir işe başlamış.
Ocak sonunda banka kartını takıp hesabıma ne yatmış diye baktığında gördüğü sayısı on üç bin beş yüz lira. Çünkü buradan vergi ve sigorta primleri düşmüş brüt ücretten. Ondan sonra birden Pınar Hanım'ın ilk mücadelesi başlıyor. Enflasyon. Kağıt üstünde her ay aynı ücret yatmakla beraber her ay daha az şey alabiliyor aynı maaşla. Enflasyon her ay Pınar Hanım'ın ücretini, gelirini eritiyor. Tam da bu yüzden her zaman biliyorsunuz enflasyon hırsızlıktır diyorum. Ama Haziran ayında Pınar Hanım çok tatsız bir sürpriz bekliyor. Çünkü bu defa banka hesabında on iki bin sekiz yüz lira görüyor. Birden hemen personel birimini arıyor. Bir yanlışlık olmalı diyor. Personel birimi diyor ki bir yanlışlık yok. Bir üst gelir vergisi dilimine girdiğiniz için yüzde beş daha fazla vergi ödüyorsunuz. Çünkü bu sene toplam yetmiş bin lira kazandıktan sonra yüzde beş daha fazla vergi ödemeye başlıyorsunuz. Pınar Hanım'ın yetmiş bin lirası da ilk beş ayın sonunda dolmuş durumda. Yani Pınar Hanım bir taraftan enflasyona parasını kaybediyor, öbür taraftan da ilave vergi ödemeye başlıyor. Bunun neticesinde TÜİK verilerini kullansak bile enflasyonda reel ücreti aslında on bin altı yüz yetmiş liraya düşmüş durumda. on üç bin beş yüz lirayla başlayan ücret altı ayda on bin altı yüz yetmiş liraya düşmüş durumda. altı ayda üç bin lira para kaybetmiş durumda Pınar Hanım. Temmuz ayında asgari ücrete paralel bir zam alıyor. yüzde otuz dört. Mutlu. Eskiyi yakaladım diyor. Artık net maaşı on yedi bin lira olmuş. Ama aslında aldığı ücret Ocak ayında aldığı ücretten farksız reel olarak. Fakat yine aynı şey devam ediyor. Bu mutluluk sadece üç ay sürüyor. üç ay sonra yani geçen ay itibariyle Pınar Hanım'ın zammı tamamen gidiyor. Enflasyon bir taraftan eritiyor. Aynı zamanda yeni olarak artık ikinci dilimini de açtı. Bu defa bir üst vergi dilimi seviyesinde yüzde yirmi yedi vergi ödemeye başladı. Parası gittikçe azalıyor. Ama vergi ödediği vergi de bir taraftan artıyor. Kasım ve Aralık enflasyonu Ekim'le aynı olursa Pınar Hanım'ın reel ücreti bu sene dörtte bir azalmış olacak. Değerli arkadaşlar, ortanca ücretle çalışan bir arkadaşımızın cebindeki dört liradan bir lirası buharlaşmış olacak enflasyon ve vergi dilimleri sebebiyle bu sene içinde. Karşıya karşıya bulunduğumuz mesele tam da bu. Şimdi biraz Mehmet Bey'in hikayesine kulak kabartalım. Mehmet Bey sendikalı bir işçi. Pınar Hanım beyaz yaka diye tabir ediliyor biliyorsunuz. Mehmet Bey'e mavi yaka deniyor ama aslında çalışanlarımızın dertleri ortak. Çünkü Mehmet Bey'in problemleriyle Pınar Hanım'ın problemleri ortak. DİSK'in araştırma biriminin analizi çerçevesinde onun bordrosunu bir inceleyelim. Mehmet Bey'in Ocak iki bin yirmi üçteki giydirilmiş brüt ücreti fazla mesai, sosyal haklar vesaire eklersek toplam aylık yirmi bin lira. Mehmet Bey yıl ortasında yüzde yirmi beş zam alıyor. yirmi beş bin liraya çıkıyor maaşı. Bu arada unutmayalım, Haziran iki bin yirmi üç itibariyle özel sektördeki ortalama brüt ücret on altı bin beş yüz lira. Yani Mehmet Bey'in maaşı iyi ölçülerde, fena değil yani. Fakat maalesef Mehmet Bey'in maaşından Ocak ayında yapılan vergi ve sigorta primi kesintisi dört bin üç yüz elli liraydı. Yani brüt ücretten dört bin üç yüz elli lira kaybı vardı. Bu ay itibariyle yedi bin üç yüz liradan bahsediyoruz.
Yani Mehmet Bey'in cebinden dört bin lira fazla para çıkmaya başlıyor. Biraz daha rakamı tercüme edelim. Yılın başında Mehmet Bey brüt ücretinin yirmi iki lirasını kaybediyordu. Sigorta kesintisi ve vergilere. Şu anda otuz lirasını kaybediyor. Yani şanslı bir çalışan olsun, işini kaybetmesin, üstüne üstlük enflasyon kadar zam alsın. Buna rağmen cebindeki para yetmiş sekiz liradan yetmiş liraya düşmüş durumda. Gelir vergisi dilimleri toplumda çalışan kesime böyle bir tahribat yapıyor. Şunu unutmayalım, Mehmet Bey de Pınar Hanım da sadece bu vergiyle kurtulamıyorlar. Paralarının neredeyse otuz lirasını vergi ve kesintilere harcıyorlar. Ondan sonra her alışverişlerinde Ö T V ödüyorlar, K D V ödüyorlar, bir takım ilave vergilere de maruz kalıyorlar. Yani aslında belki yüz liralık brüt ücrette neticede elli liralık bir ürünü ancak alabiliyorlar. Üstüne üstlük bu kadar para ödüyorum devlete, bu kadar vergi, kesinti, e, sigorta primi vesaire karşılığında ne alıyorum diye baktıklarında pek de bir şey almıyorlar. Çünkü neredeyse musluk suyunu bile içemiyorlar. Gidip damacana satın almak zorunda kalıyorlar. Yani ücretler baskılanıyor, ciddi bir vergi ve prim yükü oluşuyor. Üstüne üstlük karşılığında alınan kamu hizmetinin de kalitesi çok düşük. Orta sınıfın ezilmesinin tablosu tam da bu. Sevgili vatandaşlarım, demokratik hukuk devletinin sigortası orta direktir. Sürdürülebilir, kapsayıcı ve güçlü kalkınmanın dinamosu orta direktir. Toplumun azami refahını ve mutluluğunu sağlamanın adresi orta direktir. Çünkü tıpkı bir çadırın ortasında bir direk nasıl ayakta tutar çadırı, orta direkte toplumu o şekilde ayakta tutar. Ama maalesef orta direk çok kötü durumda. Orta direk öldürülüyor. Bakın İstanbul'da ortalama kira aylık on yedi bin lira, Ankara'da on dört bin lira. Bu maaşlarla bu kiralar nasıl ödenecek? otuz altı ay vadeli bir araç, giriş seviyesi bir aracın aylık kredi taksidi neredeyse kırk bin lira. Yani orta direğin bu geleneksel hayali olan bir ev, bir araba artık hedef olmaktan çıktı, hayal olmaktan bile çıktı. Bunlar artık ulaşılamaz şeyler hale geldi. Bu çerçevede orta direğe ve bilhassa özel sektördeki kayıtlı çalışanlara sahip çıkmak için hükümete iki tane somut çağrıda bulunuyorum. İki tane somut çağrı, bunları acilen yapmalarını rica ediyorum. Birincisi, enflasyonla ciddi bir mücadele yapın. Sözde değil, özde, lafta değil, icraatta bir mücadele yapın. Enflasyon hırsızlıktır. Vatandaşımızın cebindeki parayı çaktırmadan alır gider. Enflasyon fakirliktir. Çalışıyorum, çalışıyorum, didiniyorum, ay sonunu gene getiremiyorum, iki yakan bir araya gelmiyor diyen vatandaşımızın feryadıdır. Enflasyon ahlaksızlıktır. Kağıt üstünde zam yapıyor gibi gözüküp aslında reel gelirlerin gitmesidir. iki bin yirmi üç senesinde çalışan vatandaşımızın dört liralık gelirinin bir lirasının yok olmasıdır. Böyle bir ahlaksızlıktır.
Enflasyonla ciddi mücadelenin ilk adımı da enflasyon verilerini gerçekçi bir şekilde açıklamaktır. Siz bunu açıklamazsanız maaş zamları gerçek enflasyonun altında kalır. Zaten o zamlarla bile ne olduğunu az önce izah etmeye gayret ettim. İkincisi, gelir dilimlerini gerçek enflasyona göre güncelleyin. Geçmişi de telafi edin. Kağıt üstünde artar gibi gözüken ücretler yüzünden vatandaşlarımız bir de ilave vergi ödemesinler. Bakın, gelir vergisinin ilk dilimi bu sene yetmiş bin liradan önümüzdeki sene yüz on bin liraya çıkacak. Yani iki bin yirmi dört yılı içinde yüz on bin lira kazandıktan sonra yüzde beş daha fazla vergi ödemeye başlayacaksınız. Şimdi önümüzdeki yılın yüz on bin lirası bu yılın yetmiş bin lirasından daha az bir para. Bunu unutmayalım. Daha az para kazanarak daha çok vergi öder hale getireceksiniz vatandaşımızı. Bu nasıl bir adalet? Böyle bir terazi olur mu? Değerli arkadaşlar, eğer bu terazi bozulmasaydı, bu sistem doğru düzgün işleseydi, iki bin yılındaki gelir dilimleri bugüne taşınsaydı, bu birinci basamak bu yıl yetmiş bin, önümüzdeki sene yüz on bin lira olmayacaktı. Önümüzdeki sene iki yüz seksen dokuz bin lira olacaktı. Yani bu rakam baskılandıkça vatandaşın cebinden daha çok vergi alınıyor. Üstelik enflasyona mağdur olan vatandaşın cebinden yapılıyor bu. Kıymetli basın mensupları, değerli vatandaşlar. Milletimizin vekili, orta direğin sesi olarak onuruyla, alın teriyle çalışan vatandaşımızın hakkını, hukukunu her zeminde savunmaya devam edeceğim. Enflasyon yüküne de, vergi prangasına da sonuna kadar karşı çıkacağım. Vatandaşımıza sahip çıkmaya hep beraber devam edeceğiz. Basın toplantımıza katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum.